Merhaba çocuklar. Bir önceki videoda demokratik devlet ve organları konusunu işlemiştik. Bu dersimizde konuyu pekiştirmek adına birlikte örnek sorular çözeceğiz. Ee, özellikle üç tane kuvvetten bahsetmiştik. Yasama, yürütme ve yargı kuvvetleri ve bunlarla ilgili organlardan bahsetmiştik. Sorular ağırlıklı olarak bu konularla ilgili olacak. Birinci soruyla başlayalım. Aşağıdaki tanımların karşısına ilgili oldukları kavramı yazınız. Bir, kanun koymak, değiştirmek ve kaldırma yetkisi. Kanun koymak, değiştirmek ve kaldırma yetkisinden bahsediyorsak acaba hangi kuvvetten bahsediyoruz? Tabii ki burada bahsedilen kuvvet çocuklar yasama kuvvetidir. İkinci soru, kanunları, yasaları uygulama yetkisi. Eğer kanun ve yasaları uygulamaktan bahsediyorsak burada uygulama benim aklıma hemen yürütme kavramını getiriyor. Üçüncü soru. Bir hükme varmak, hukuk kurallarının uygulanması yetkisi. Hükme varmak, hukuk kuralları diyorsa tabii ki burada aklımıza gelecek olan kavram kuvvet, yargı ile ilgili kavram. Hemen bunları yazmışken bunların çocuklar hangi organlar tarafından gerçekleştirildiğini de hemen bir hatırlayalım. Bizim ülkemizde kuvvetler ayrılığı ilkesi vardı biliyorsunuz. Yasama kuvveti kimin göreviydi? Yasama kuvveti Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin göreviydi, kanunları yapmak. Yürütme görevi Cumhurbaşkanı'nın göreviydi bizim ülkemizde. Tabii Cumhurbaşkanı'na yardımcı olan Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanlar da vardı. Yargı görevi de bağımsız ve tarafsız mahkemeler tarafından gerçekleştiriliyordu. Biz buna üç kuvvet ya da üç güç demiştik. İkinci soruyla devam edelim. Aşağıda verilen ifadeler doğru ise de yanlış ise Y sütununu işaretleyin diyor. Hemen başlayalım. bir. Yasama, yürütme ve yargı güçlerinin her birinin kendine has yetki ve sorumlulukları vardır. Doğru mu? Her birinin ayrı ayrı yetki ve sorumluluğu var. Evet, bu soru doğru olacaktı. iki. Türkiye'de Güçler Birliği ilkesi benimsenmiştir. Türkiye'de Güçler Birliği ilkesi benimsenmiştir? Hayır, yasama, yürütme ve yargıyı biz ayrı ayrı organlara dağıttığımız için bizim ülkemizde Güçler Birliği değil, tam tersine güçler ayrılığı ilkesi benimsenmiştir. Dolayısıyla ikinci soru yanlış olacak. üç. Yargı yetkisi bağımsız ve tarafsız mahkemelere aittir. Yargı yetkisi doğru. üç. dört. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çıkardığı yasayı Bakanlar Kurulu onaylar. Çocuklar, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çıkardığı yasaları bizim ülkemizde onaylama yetkisi Bakanlar Kurulu'nda değildir, Cumhurbaşkanı'ndadır. Dolayısıyla bu sorunun cevabı yanlıştır. beş. Kanun koyma yetkisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne aittir. Burada kanun koymak derken yeni kanunlar oluşturmaktan bahsediyoruz. Evet, bizim ülkemizde kanun koyma yetkisi Türkiye Büyük Millet Meclisimizde, yani milletvekillerine aittir. altı. Yasa ve kanunlarla ilgili mecliste oylama yapılır. Evet, altı yüz tane milletvekili seçiyorduk her beş yılda bir biliyorsunuz. Ee, hangi kanunlar uygulanacak? Bunlar e, uygulanıp uygulanmayacağı ile ilgili oylamayla karar verilir ve buna meclis karar verir. Dolayısıyla bu sorumuz da doğru olacaktı.
yedi. Kanunları ve yasaları uygulama işini mahkemeler yapar. Hayır, kanunları ve yasaları, e, yasaları uygulama işini yani yürütme yetkisini bizim ülkemizde Cumhurbaşkanı yapar. Dolayısıyla buradaki sorumuzun cevabı yanlıştır. sekiz. Bağımsız ve tarafsız mahkemeleri meclis denetler. Bağımsız ve tarafsız mahkemeleri meclisin denetleme gibi bir yetkisi yoktur. Dolayısıyla burada da sorumuzun cevabı yine yanlış olacaktı. Devam edelim. Üçüncü sorumuz. Aşağıda verilen güçleri ve bu güçleri elinde bulunduran kurumları alttaki bölümde eşleştirdim. Bu bir eşleştirme sorusu. Yasama, yürütme ve yargıyla Cumhurbaşkanı ve Bakanlar Kurulu, Meclis, bağımsız ve tarafsız mahkemeler arasında bir eşleştirme yapacağız. Hemen başlayalım. Yasama yetkisi kime aittir? Hemen yasama yetkisi tabii ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne olduğu için hemen şöyle bir eşleştirme yaptım. iki. Yürütme yetkisi. Bizim ülkemizde yürütme yetkisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde midir? Bağımsız mahkemelerde midir? Cumhurbaşkanı'nda mıdır? Kimdedir? Tabii ki yürütme Cumhurbaşkanı ile ilgili bir kavramdır. Peki yargı, bizim ülkemizde yargı kavramı da bağımsız ve tarafsız mahkemeler. Nasıl oldu o zaman? bir B olacak, iki A olacak, üç de C olacak. Dördüncü soruya devam edelim. Aşağıdaki gelişmelerde hangi güçlerin kullanıldığını yazınız. Şimdi örnek olaylar konuşacağız. Bu örnek olaylarda yasama mı, yürütme mi yoksa yargıdan mı bahsediyor? Hemen başlayalım birinciyle. on üç yıllık eğitim sürecinin zorunlu olması ile ilgili yasa mecliste yapılan oylama sonucunda çoğunluğun oyuyla kabul edilmiştir. Acaba bu yasama mı, yürütme mi yoksa yargıyla mı ilgili? E, metnin içeriğine özellikle bakalım. Çocuklar burada bir eğitimle ilgili bir yasadan bahsediyor. Bu yasayı meclisten, e, mecliste yapılan bir oylamayla kabul edildiğinden bahsediyor. Dolayısıyla yasa, meclis dediği için burada kanun yapmaktan bahsediyor. O zaman bu yasamayla ilgilidir. İkinci bölüm örnek olay. on üç yıllık eğitimin zorunlu hale gelmesi sonrasında Milli Eğitim Bakanlığı gerekli altyapı çalışmaları için harekete geçti. Şimdi harekete geçmek benim aklıma hemen e, yürütmeyi ge- getiriyor ama yürütmeyle ilgili zaten baktığınızda burada Milli Eğitim Bakanlığı derken tabii ki yürütmedeki etkili organlarda yetkililerden biriydi. Dolayısıyla burada harekete geçmek, uygulamaktan ve Milli Eğitim Bakanlığı'ndan bahsettiği için kanunların uygulanmasından bahsediyor. Tabii ki burada kavram yürütme olmalı. üç. on üç yıllık eğitimin zorunlu olmasına rağmen çocuğunu okula göndermeyen ve ağır işlerde çalıştıran baba mahkemelik oldu. Şimdi e, bir e, kanunun uygulanamayışından bahsediyor. Mahkemelik olmak. Mahkemelik olmaktan bahsediyorsa burada tabii ki Yargıdan bahsediyor. Peki baba e, çocuğun hangi haklarını elinden alıyor aslında baktığınızda? Çalışmaması gerekirken onu çalıştırıyor. Eğitim öğretim hakkını elinden alıyor ve ağır işlerde çalıştırdığı için aynı zamanda sağlık hakkını da engellemiş oluyor ve e, bu babaya baktığınızda hemen e, mahkemelerle ilgili konuştuğumuzda hangi mahkemelerde yargılanması gerekiyor? Devletle vatandaş arasında bir durum olduğu için çocuklar burada idari mahkemede tabii ki yargılanması gerekiyor. Peki, böylece örnek olayı da tamamlamış olduk. Devam edelim. A bölümü sorularında e, kavramlarımız var. Bu kavramları yerleştireceğiz. E, kavramlarımız yürütme, meclise, yargı, cumhurbaşkanı, yasama, bağımsız ve tarafsız mahkemeler ve son olarak da kuvvetler ayrılığı. Okuyalım. Hangi kavram uygunsa onu yerleştirelim. Birinciyle başlıyoruz. bir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kanun yapma, değiştirme ve yürürlükten kaldırma ile ilgili yetkisi. Yasa yapma, yasaları değiştirme ya da işe yaramıyorsa tamamıyla kaldırma. Tabii ki burada yazılmamız gereken kavram çocuklar yasama olmalı. İkinci soru. Yasaların uygulanması başka bir ifadeyle kanunlar çerçevesinde ülkenin yönetilmesi, uygulamadan bahsediyorsa, yönetimden bahsediyorsa burada tabii ki kavram ne olmalı? Yürütme olmalı. Üçüncü soru. Kanun yapma, değiştirme ve e, kaldırma yetkisi aittir. Kime aittir? Bizim ülkemizde kanunları yapan, değiştiren ya da kaldıran nedir? Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. O zaman bu yetki meclise aittir. dört. Toplumda hukuka aykırı durumların belirlenmesi, uyuşmazlıkların çözümü ve yasalara uymayanları cezalandırma yetkisi. Bu yetki tabii ki yargı yetkisidir. beş. Kanunların uygulanması olan yürütme yetkisini yerine getirmektedir. Yani e, hangi organ tarafından yürütmenin gerçekleştirildiğini soruyor bize. Tabii ki burada yürütme ile ilgili soru aklımıza hemen Cumhurbaşkanı'nı getiriyor. Altıncı soru. Ülkemizde yargı yetkisi kim tarafından yürütülür? Bizim ülkemizde yargı yetkisi bağımsız ve tarafsız mahkemeler tarafından yürütülür. yedi. Devletin gücünün ve görevlerinin yasama, yürütme ve yargı organları arasında dağılmasına ne diyoruz? Tabii ki buna da kuvvetler ayrılığı ilkesi diyoruz. Peki B bölümüyle devam edelim. B bölümünde çocuklar aşağıda verilen görev ve yetkileri ilgili olduğu devlet kurumuyla eşleştiriniz diyor. Hemen eşleştirmemizi yapalım. Birinci soruyla başlayalım. Burada e, Türkiye Büyük Millet Meclisi mi, Cumhurbaşkanı mı yoksa mahkemeler mi? Ya da aslında bize neyi soruyor? Yasama mı?
Yürütme mi? Yoksa yargı mı? Milletler arası anlaşmaları onaylar ve yayımlar. Bunlardan acaba hangisi? Milletler arası anlaşmaları onaylamak ve yayımlamak kime aitti? Tabii ki Cumhurbaşkanı. iki. Kanun yapar, değiştirir ve kaldırır. Bizim ülkemizde kanunları yapma, kanunları değiştirme ve kaldırma yetkisi meclisimize, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne aittir. üç. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Başkomutanlığını temsil eder. T S K'nın başkomutanlığı yetkisi çocuklar kime aittir? Cumhurbaşkanımıza aittir. dört. Hukuka aykırılıkları belirler ve uyuşmazlıkları çözer. Bazen vatandaşlar arasındaki uyuşmazlıkları çözer, bazen devletle vatandaş arasındaki uyuşmazlıkları kim çözer? Tabii ki mahkemeler, bağımsız ve tarafsız mahkemeler. beş. Genel af, özel af ve savaş ilanına karar verir. Hani cezaevindeki e, hükümlerden bahsetmiştik. Bunları e, affetme yetkisi, aynı zamanda eğer bir ülkeyle savaş durumu varsa bunlara karar verecek olan yetkili organ bizim ülkemizde tabii ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. altı. Kanunlara uymayanları cezalandırır. Hemen ne geliyor aklıma? Yargı. O zaman mahkemeler. yedi. Bakanları atar ve görevlerine son verir. E, iki bin yirmi itibariyle kaç tane bakanlık vardı bizim ülkemizde? Hemen onu bir hatırlayalım. Evet. Toplam on altı tane bakanlık vardı. Peki bu bakanların kim olacağına, görevlerinin sona erip ermeyeceğine kim karar veriyor? Yürütmenin başındaki kişi, yani Cumhurbaşkanı. sekiz. Hukuk düzeninin gerçekleşmesini ve korunmasını sağlar. Hukuk düzeninin gerçekleşmesinden ve korunmasından yetkili olan birim mahkemelerdir. Ve son olarak dokuz. Bizim ülkemizde para basılmasına karar veren yetkili birim de çocuklar Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Test sorularımızla devam edelim. Birinci soruyla başlayalım. Madde yedi. Yasama yetkisi Türk milleti adına Türkiye Büyük Millet Meclisi'nindir. Bu yetki devredilemez. Anayasada yer alan yedinci maddeye göre aşağıdaki yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Şimdi üç tane bilgi okuyacağız sizinle. Ee, yasamayla ilgili hangi bilgilere ulaşabiliriz acaba? Bu yukarıda okuduğumuz madde doğrultusunda. bir. Kanun yapma yetkisi meclise mi aittir? Evet, yasama yetkisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne aittir demişiz. Doğru. Meclis bu yetkiyi başka bir kuruma devredemez. Bu yetki devredilemez. Devredilemez derken yani bir başka kurum bu yetkiyi kullanamaz. Yani kanun yapma yetkisini Anayasa Mahkemesi yapsın ya da kanun yapma yetkisini Danıştay yapsın diyemeyiz, devredemeyiz. Dolayısıyla bu da doğru. üç. Bu yetkinin meclise ait olması güçler birliği ilkesinin uygulandığını gösterir. Doğru mu? Hayır. Tam tersine güçler birliği değil. Böyle bir yetkiyi bizim Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne vermemiz güçler ayrılığı ilkesini gösterir. Bize neyi sormuştu? Ulaşılabilir seçenekleri sormuştu. bir ve iki olacaktı çocuklar. Doğru cevabımız A seçeneği. iki.
Kuvvetler ayrılığı ilkesiyle durumlarından hangilerinin sağlandığı söylenebilir? Yani kuvvetler ayrılığı ilkesinin bizim ülkemize faydası nedir? bir. Yasama, yürütme ve yargı güçlerinin birbirlerinin alanlarına müdahale etmeden ayrı ayrı çalışması. Kesinlikle. Her birini ayırmıştık birbirlerine müdahale etmeden ama aynı zamanda da tabii e, ayrı ayrı çalışmaları, birbirlerinden e, bağımsız çalıştıklarını evet bize gösteriyor ama bir işbirliğini de aynı zamanda burada mutlaka söyleyelim. Aralarında da bir işbirliği var. Tamamıyla da bir bağımsızlık yok yani. İki, devletin güç organları arasında kuvvetler dengesinin oluşması. Evet, her görevi e, dağıttığımızda aslında bir kuvvet dengesi de oluşturuyoruz kendi içerisinde. Üç, devlet düzeninin doğru ve demokratik bir şekilde işlemesi. Bunu da söyleyebilir miyiz? Evet, daha demokratik bir devlet ortaya çıkıyor. Bize neyi sormuştu? Söylenebilir. Üçü de söylenebilir olduğu için çocuklar burada doğru cevap seçeneğimiz D olacaktı. Üç, aşağıdaki kurumlardan hangisi yargı organı ile ilgili değildir? Böyle sorularda ne yapıyoruz? Hemen yanına hangi organla ilgiliyse bunu yazıyoruz. A seçeneğiyle başlayalım. Anayasa Mahkemesi. Yargı organı ile ilgili miydi? Evet, Anayasa Mahkemesi'ni hemen hatırlayalım. Ülkemizde e, çıkarılmış olan kanunların anayasa uygun olup olmadığını, insanların sahip olduğu temel hak ve özgürlüklerle ilgili uygulamaların doğru olup olmadığını denetleyen organ. Dolayısıyla burada hemen bu yargı ile ilgili. B'de meclis. E, bizim ülkemizde kanunları yapmayla ilgili birimdi meclis. Dolayısıyla yasamayla ilgili. Danıştay neydi? Yüksek mahkemeler içerisinde geçmişti değil mi Danıştay? İdari mahkemelerle ilgili alınan kararların en son inceleme yeriydi. Aynı zamanda e, yürütmeye almış olduğu kararlarda danışmanlık da yapıyordu. Dolayısıyla hem bir yüksek mahkeme olduğu için bu da yargı ile ilgili. Yargıtay yine ülkemizdeki yüksek mahkemelerden biriydi. Adli mahkemelerde alınan kararların son inceleme yeriydi. Dolayısıyla bu da yargı ile ilgili. Bize neyi sordu? Hangisi yargı ile ilgili değildir? Yargı ile ilgili olmayan yasama ile ilgili olduğu için tabii ki B seçeneği meclis olacaktı. dört. Adalet mülkün temelidir sözüyle organlardan hangilerinin önemi vurgulanmaktadır? Adalet mülkün temelidir. Benim aklıma bu söz geldiğinde hemen bir mahkeme e, görüntüsü, bir mahkeme salonu geliyor. Mahkeme salonunun arkasında yazıyor adalet mülkün temelidir. Neydi? Adalet mülkün temelidir aslında. Adalet devletin temelidir. Adalet devletin temeli ise, adil olmaktan bahsediyorsa bu yasamayla mı, yürütmeyle mi, yargıyla mı? Özellikle burada neyi vurguluyor? Tabii ki burada adalet deyince aklımıza özellikle gelmesi gereken kavram çocuklar yargıdır. Burada da doğru cevabımız C seçeneği yalnız üç olmalıdır. Devam ediyoruz beşinci sorumuzla. Bu dağılım aşağıdaki ifadelerden hangisiyle adlandırılır? Ülkemizde devletin gücü ve görevleri yasama, yürütme ve yargı organları arasında dağılmıştır. Ne yapıyoruz? Bir görev dağılımı yapıyoruz ama aynı zamanda bir işbirliği içerisindeyiz. A. Güçler Birliği, B. Kuvvetler Ayrılığı, C. Kuvvetler Birliği, D. Demokrasinin temel ilkeleri. Yasama, yürütme ve yargının bu şekilde dağıtılmasına biz ne diyoruz? Tabii ki çok basit bir soru. Kuvvetler Ayrılığı ilkesi. altı. Aşağıdakilerden hangisi Cumhurbaşkanı'nın görev ve yetkilerinden biri değildir?
Hemen bakalım A ile. Milletler arası anlaşmaları onaylar ve yayınlar Cumhurbaşkanı'nın görevi midir? Evet. Kanun yapmak, değiştirmek ve kaldırmak Cumhurbaşkanı'nın görevi midir? Hayır. Bu kimin görevidir çocuklar? Meclisin görevidir. Hemen yanına yazalım. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Başkomutanlığı görevini temsil etmek, evet, Cumhurbaşkanı'nın görevidir. Bakanları atamak ya da görevlerine son vermek yine Cumhurbaşkanı'nın görevidir. Bize Cumhurbaşkanı'nın görevi olmayanı sorduğu için çocuklar kanun yapmak, değiştirmek Cumhurbaşkanı değil Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin görevidir. Cevap B olacaktı. yedi. Yasama, yürütme ve yargı ile ilgili yine bir soru. Güçlerle bu güçleri kullanan devlet organları aşağıdakilerden hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Hemen ne yapıyorum? Yasama diyorum. Yürütme ve yargı. Yasama, yürütme, yargı. Yasama kimdi? Türkiye Büyük Millet Meclisi ya da soruda meclis olarak da geçer. Yürütme ile ilgili birim kim? Cumhurbaşkanı. Yargı ile ilgili birim bağımsız ve tarafsız mahkemeler. Ben hangi seçeneği aramalıyım? Yasamada T B M M'yi, yürütmede Cumhurbaşkanı'nı, yargıda da bağımsız ve tarafsız mahkemelere. Şöyle baktığımızda bu seçenekler tabii ki D seçeneğinde karşımıza çıkıyor. yedinci sorunun cevabı Denizli olacaktı. D yani. sekiz. Yürütme yetkisine sahip devlet organı aşağıdakilerden hangisidir? Yürütme, yasaların uygulanması başka bir ifadeyle devletin yönetilmesidir. Peki yürütme ile ilgili birim A. Cumhurbaşkanı yürütme ile ilgili bir birim midir? Hemen yanına yazalım. Evet. Peki B. Meclis. Meclis yasamayla ilgilidir. Danıştay yüksek mahkeme olduğu için yargı ile ilgilidir. Anayasa Mahkemesi yine yüksek mahkeme olduğu için yargı ile ilgilidir. Bana neyi sordu? Yürütme yetkisini sordu değil mi? O zaman doğru cevabım ne olur burada? Tabii ki A seçeneği Cumhurbaşkanı olur. dokuz. Yukarıdakilerden hangileri Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin görev ve yetkisindendir? bir. Kanun yapmak, değiştirmek, kaldırmak zaten en temel görevi. iki. Para basılmasına karar vermek. Evet, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin görevi. Kanunlara uymayanları cezalandırmak. Çocuklar, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin böyle bir görevi var mı? Hayır. Peki bu görev kimde? Bağımsız ve tarafsız mahkemelerde. Dolayısıyla bunu söyleyemiyorum. Bana görev ve yetkilerini sorduğu için bir ve iki doğru cevaptır. Doğru seçeneğimiz de A seçeneğidir. on. Ee, aşağıdakilerden hangisi bağımsız ve tarafsız mahkemelerin görev ve yetkisinde değildir? Madde dokuz. Anayasamızın dokuzuncu maddesi biliyorsunuz yargı ile ilgiliydi. Onu söylemiş bize. Yargı yetkisi Türk milleti adına bağımsız ve tarafsız mahkemelerce kullanılır. Aşağıdakilerden hangisi bağımsız ve tarafsız mahkemelerin görevi değildir? Hemen seçeneklerin yanına kimin görevi olduğunu yazdığımızda zaten sorunun cevabı çıkacak ortaya. A. Hukuka aykırılıkları belirleme, uyuşmazlıkları çözme. Tabii ki yargının görevidir. B. Yasalara uymayanları cezalandırma. Bu da yargının görevidir. Bakanları atama, görevlerine son verme. Yargının böyle bir görevi var mı? Yok. Bu kimin görevi? Yürütmeyle ilgili bir görev. Cumhurbaşkanının görevi.
Peki yargı e, ile ilgili dedik. Hukuk düzenini sağlama ve e, koruma yine yargı ile ilgili. Bize soru neyi sormuştu? Bağımsız ve tarafsız mahkemelerin görevi ve yetkisi değildir. Bağımsız ve tarafsız mahkemelerin olmayan Cumhurbaşkanına ait olduğu için bakanları atamak ve görevlerine son vermek. Evet çocuklar, sorularımız burada son e, buluyor. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.